Merhabalar, bugünkü videoda bir Eylül'den itibaren neler çalıştığımı sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce Perşembe günü yapılacak olan bilgi sarmal denemesine gireceğim. Sonucumu görebilirsiniz videoda. Şimdi videoya geçelim. İlk başlayacağım ders A Y T Matematik. Ee, ben T Y T Matematik hiç çözmedim kitap olarak. Onu yine deneme çözdüm. Denemeleri size göstereceğim. Çok çözmedim ama biraz çözdüm. Direkt A Y T'den başladım. A Y T'den şöyle göstereyim. Fonksiyon, polinom, eşitsizlik, trigo bitti. Ondan sonra logaritma dizi bitti. Limit bitti. Türevde, türevde bir testim falan kalmış belki. İntegralın ilk yedi sekiz testini yaptım. O kadar. Sayma olasılık daha hiç yapmadım. Şöyle göstereyim. Bilgi Sarmal güzel bir kitap bu arada. Öneririm. Orta seviye bir kaynak. Şöyle aritmetik güzel. Türev kısmı güzeldi. Şuralara biraz bakmam gerekiyor. Kısım vardı. Şu soruları daha çözdürmedim. Çözdüreceğim. Tüm buraları çözdürmedim. Yapamadığım sorular hala var. Şu bir test kalmış komple. Yani beş soru falan öyle. İntegralde de hatırladığım kısımlara kadar yaptım. Bir iki tane de video izlemiştim. Şunun çözümünü izledim ama tekrardan göstereceğim. İntegralde hala yapmadığım yerler var. Bu kadar. Alandan da bir iki test çözdüm. Bu kadar. A Y T Matematik'te bu kitabı bitirdikten sonra Apotemi'nin şeyini çözme, e, bu fasikülleri çözmeyi düşünüyorum. Fonksiyondan trigonometriye, sonra işte limit, türev, integral öyle. Ondan sonra A Y T fizik üç dört beşte çözdüm. Bu da güzel bir kitap. Zaten üç dört beş. Bunda nereler bitti? Bitti buralar. Enerji de bitti. Momentum bitti. Tork kısmı sanırım bitmişti. Denge, basit makineler.
Şöyle göstereyim. Bu kitabı da aralığa kadar bitirmeyi düşünüyorum. Çoğu bitti ama daha çok matematik çözdüğüm için buna fazla zamanım kalmıyor. Makineler kısmı aslında biraz boş. Siz de gördünüz yani. Biraz unutmuştum. Elektrik manyetizma şu an buradayım. Bunun bu arada şu orijinal kısımları daha çözmedim hiçbir konuda. En son deneyeceğim. Manyetizmayı daha çözmedim. Şöyle. Alternatif bakın. Merkezi. Yani toplamak gerekirse mekanik kısmı çözdüm yani büyük oranla. İşte atom fiziği falan kaldı. Basit hareketin şu şuraları kalmış. Şu iki üç testi kalmış. Bunları çözeceğiz. Doppler olayı falan filan. İşte böyle. Bu kitap da güzel kitap. Almak isterseniz güzel. Faydası olur. Şimdi sıra A Y T Biyoloji'de. A Y T Biyoloji'de ise sinir sistemi bitirdim. Endokrini bitirdim. Duyu organların başındayım. Bu da güzel bir kitap. Zaten herkes öneriyordu. <clears throat> Bu da buraya kadar. Bunun konu anlatımını ise Doktor Biyoloji'nin kitabından yapıyorum. Şimdi gelelim A Y T kimya. Bu da A Y T kimya üç dört beş. Bunda da iki üniteyi bitirdim. Öyle işte. Bu da güzel bir kitap. Bunun da orijinal sorular kısmını çözmedim. Bunlardan soru olmuş. İdeal gazlar. Buraya, işte buraya kadar yapmışım. İşte böyle. Şimdi gelelim ise ben dersi, T Y T dersleri nasıl yaptığıma. T Y T dersleri çalışmıyorum ama deneme çözüyorum. Sosyal denemesi, Bilgi Sarmal Yayınları. Bunu ona kadar çözdüm ya. Güzel. Ortalama dört, dört yanlış geliyor. Bazen iki, bazen altı da geliyor. Not alıyoruz. Not almasak bir önemi yok.
Münevatir. Yalan üzerine birleşmeyen haber demekmiş. Cevap Bursa. Dört yanlışımız varmış bu denemede. Bu denemelerde işte bunu daha hepsine çözdürmedim hocaya. Bu zaten çok aşırı bilgi bir soruydu. Bazen böyle denemeler geliyor. Bu da son çözdüğüm deneme. Bir yanlış bir boş gelmiş ama şu yanlışı göstermek istiyorum. Şimdi burada demiş ki hangisinin Çanakkale ve hangi ülkelerin okyanusa açılmak için Çanakkale ve İstanbul Boğazı'na ihtiyacı yoktur gibi bir şey söylemiş. Şimdi burada haritası var. Gösteriyor. Ee, mesela Bulgaristan burada mesela. Şurada küçük bir şey var. Ee, denize kıyısı var. Buradan direkt gelirse gelmez diye düşünüyorum. Yani ihtiyacı yok. Ama Rusya da buradan dolaşıp gelebilir ama harita var direkt. Böyle yaptım, yanlış çıktı. Bunu da hiç hesaplayamadım yani. Hangisi üçüncü, hangisi beşinci saat dilimi. O yüzden olmadı. Bu böyle. T Y T fiziği de buradan çözüyorum. Ben göstermiştim bir ara. Bunları on dördüncü denemeye kadar falan geldim. Bu da güzel ilerliyor. Bazen yanlışlar çıkabiliyor optik kısmından. Bu soru bence biraz değişik bir soruydu. Etki tepki sorusu. Demiş ki e, çünkü ağırlık kütle çekimi normal ise elektromanyetik kuvvet normal elektromanyetik kuvvet kökenli olması biraz saçma geldi aslında bana. Ondan sonra şunu boş bırakmışım. Sen şekilden demiş anlamadım. Bunun daha sorularını böyle biriktirip biriktirip sormayı düşünüyorum. Üstünden birkaç defa da kendim bakıyorum. Hocaya göstermeden. Bunu yanlış dikkatsizlikten yapmıştım, hatırlıyorum. Burada bu düştüğü zaman şurada bir kendisinin bırakacağı boşluk da var. Bu da Perşembe günü çözmüşüm. Önceki Perşembe. Bu da ilkin saçma gelmişti. İşte şu soru basit bir soru gibi gözüküyor. Ee, ilk üniteden fizik bilimine giriş.
Ama cevap sanırım Denizli demiştim. Bunu ikisini almış. Ben bunu Kelvin diye düşünmüştüm. Ama S I dememiş sözde. S I dememişse bunu da alabiliriz sana bakarsan. Aynı da düşündüm. Bu da yanlış geldi. Şimdi ikinci olarak diziyi gösterdim. Bu da T Y T Biyoloji altmışlı YouTube denemesi. Bu da güzel gidiyor. Bundan da on dördüncüye kadar falan geldim. Yanlışlar iki üç tane geliyor. Bazen bir tane. Bakteri hücresi mitoz geçirmez demişiz. Öyle demişler. Doğrudur herhalde. Bu da en son çözdüğüm soru. Deneme. Böyle boş bırakmışım. Bunu yanlış yapmışım dikkatsizlikten. Bu dikkatsizlik değil ama. Bu da böyle. T Y T kimyada ise orbital çözüyorum. Bu da sanki çok iyi öğretmiyor gibime geldi. Sorular kolay gibi. Bazı sorular değişik. Bunu yanlış yapmışlar da dikkatsizlikten, evet öyle yazmışım. Şunu da dikkatsizlikten de. İki element zaten proton sayısı değişmiyorsa elektron sayısı değişemez. Çünkü nötr demiş. Değişirse olmaz. Bu da geometri. üç D'yi çözüyorum. Şu anlık hiç ilerlemiyor gibi yani. Bu arada zaten az çözdüm. Çünkü tıkanıyorum böyle. kırk beş test falan çözdüm yaklaşık. Çözerken fazla zor sorular geliyor biraz. Ben de o yüzden aralarında kolay olanları çözüyorum. Böyle ilerliyorum. O yüzden arada boş sorularım var. Dur. Mesela şundan sonrası ilerlenmiş. Bakın her çözüm böyle. Burada alana geçmişim burada. Ama boş bıraktığım yerler var yine. Bak şu soruyu mesela boş bırakmışım. Devam etmişim. Çözmüşüm. Bu, bu da böyle. Bu kadar. Bir bilgisinden de şu kitaba başladım bir iki gündür. Bunu bitirmeyi düşünüyorum. Zaten kalın olduğuna bakmayın. Zaten yarısı soruların çözümü böyle. Güzel bir kitaba benziyor. Şurada şöyle bir özet geçmiş. Onunla ilgili iki test vermiş. Çözümlerini anlatmış. Bilmiyorum, ben beğendim. iki üç günde şuralara falan geldim. Güzel. Bu kitap akıyor gibi. Bunu da ayın on, on beş gün sonra falan bitirmeyi düşünüyorum bir Kasım'da. Kendinize iyi bakın.